Sabah zikri ve akşam zikri ne zaman yapılır diyelim. Kardeşlerim, sabah zikri sabah namazını kıldıktan sonra insanın en evla olanı söylüyorum. Oturduğu yerden hiç kalkmadan güneş doğup bir mızrak boyu yükselinceye kadar kişinin sabah zikrini yapıp sonra güneş bir mızrak yükseldikten sonra iki rekat işrak namazı kılıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadiste beyan ettiği hac ve umre sevabını alaraktan yerinden kalkmasıdır. En evla olanı sabah zikirleriyle alakalı budur. Bunu yapamıyorsa eğer kişi en azından vakti sabah namazını kıldıktan sonra başlar, güneş bir mızrak yükselinceye kadar devam eder. Evden çıkarsın, işe giderken yolda yaparsın, yatağında yapmaya çalışırsın. O sana kalmış olan bir şey. Akşam zikirleri ise ikindi namazını kıldıktan hemen sonra başlar. Akşam güneş batıncaya kadar da devam eder. Kişi artık ikindi namazını kıldıktan hemen sonra da yapabilirsin. İkindi namazından sonra fırsat bulduğun herhangi bir arada oturup da yapabilirsin aynı.